Günaydın Fırıldaklar. Balık tutmak için ne kadar güzel bir gün değil mi? Farkında mısın baba? Bayağıdır mutfağa böyle giyiş yapmamıştın. Onun yerine hemen aksiyonu giyip seyirciyi soğutmadan başlıyorduk. Ne diyorsun lan? Ben gidiyorum Yıldız akşama dönerim. Ben de akşama İskenderim. <laughs> Zaten bir iki sahnem oluyor. Ondan duydun beni. Bir daha ağzımı açarsam. <laughs> Ya baba ben de gelebilir miyim balığa? Lütfen. Üzgünüm Zeki, Gültekin hocanın teknesiyle gideceğiz. Seni getirmeyeceğim diye söz verdim adama. Ya baba vallahi olsun duracağım. Söz bak söz bak. Hııı hmm, dur bakayım o zaman arayayım da sorayım bir daha. E alo Gültekin bey bu Zeki de bizimle gelmek istiyor. Sizin için bir sorun olur mu? Ha? Ha? Ha. anlıyorum anlıyorum. Oldu oldu iyi günler. Maalesef Zeki'cim görüyorsun istemiyor adam. Ya baba bak kimi diyorsun Allah aşkına? Oyuncak telefonu. emin önünden aldım ne güzel değil mi? Ya of valla olmaz oğlum. Adam senden tiksiniyor valla ya. Tütüktü tü tü tencerem nerede ya? Penaltı. Hey ne alıyor? Tebismillah. Cookplus Plus tencere ile yemekler vitaminini kaybetmeden pişer ve özel tabanı sayesinde %70 enerji tasarrufu sağlar. Tek dokunuşla açma kapama özelliği de vardır. Hava Valf emniyet kilidi de basınç olduğu sürece kapağın açılmasını önler. Gel bakayım sen tezgah. Geldim abla. Ne yapalım akşama? Vallahi güzel ablacığım taze fasulyem çok güzel bak. Barbunyam şahane patatesim yeni geldi. İstersen sana bir türlü yapayım şöyle yarım yarım iki poşet. Ay pazarcı gibi konuştun ayol. Kadın ruhundan anlarız hanım abla. Sen koy bir şeyler ben sana halledeceğim rahat ol. Tamam tamam sana güveniyorum kuplas düdüklü. Tamamdır oynatalım Uğur'cum. Çok güzel konuştu kız. Al bunu al diğerini at töpe. Zaten kırmızı kartla attım onu tekrar penaltı. İkinci penaltı. Baba lütfen güleyim ya. Aa, sen sen olarak gelmezsen olabilir. Nasıl ya? Seni başka birinin kılığına sokacağız. Aa, yoksa şu flash animasyonlu kıyafet giydimeci oyunda gibi mi? Aa, çok iyi ya. Ben çıplak kanala kadar bütün kıyafetlerimi çıkarırım önce. Bir pisi mi pisi var mı diye bakıyorum da. Ehe, çok iyi ya. Anam, çizmemişler lan. Çizmemişler. Pipim nerede? Pipim nerede? Selamun aleyküm gençler. Ve aleyküm selam Sabri Bey. Ee, arkadaşınız kim? Aa, Bedri Baykam değil mi bu? Bedri Baykam mı? Ha, evet. Merhaba. Ya baba leş gibi sıcakta niye bu kıyafetleri giydirdin bana? Sus baba? lan sus adam tanımadı işte. Hadi hadi binin tekneye yarışma birazdan başlıyor. Ne yarışması? Söylemedim mi Samri Bey? En çok balığı tutan tekne kupayı alacak. O yüzden kaptanınız olarak sizden iyi bir performans bekliyorum. Kaptan Göztepe'ne kadar. Lan şu espriyi yapmasan olmaz mı lan siktim. 24. en çok balık tutan kupayı alır yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu seneki yarışmacılarımızı tanıyacağız. Zenginlik adlı teknesiyle Rahmi Koç. Fıskiye adlı teknesiyle Melih Gökçe. Fıskiye'yi kim kırdı lan? Fedon adlı sürat motoruyla vedon Ben iyiyim. iyiyim. İyiyim Ve son yarışmacımız Hay a Kapa koyayım atlı teknesiyle fizik öğretmeni Gültekin ve tayfası. Kupayı bozdurabiliyor mu kupayı? Ben hala makineyim. Yani bir keresinde sürttürmüştüm. Yarışmacılarımız hazırsa başlıyoruz. Üç, iki, bir. <laughs> Aa, ah, koyayım. Kolum, kolum. Ay kolum, kolum. Faruk kolum. abi, Faruk abi, <laughs> misin, misin <Rüymesin> Faruk abi? <laughs> İSKELE ALABANDA! O ne demek lan? Sağ tarafa kırın dümeni! Sağ tarafa! O ne demek? Anam! Sabri Bey! Ben ne yapacağım? Bana da iş veriyor ya! Ne bileyim lan! Sen de al bir boş çerçeveyi sanat diye yutturmaya uğraş! Of çok sıkıcı ya. ya! Zaten kullanılmış peçeden de yanımda yok! KARA GÖZÜKTÜ! Bakasın kurtulduk! <laughs> Oley! Hey güzel Allah'ım! Akıl dağıtırken bu marullar neredeydi? Sonra, sonra baktım, hatun bana pis pis yazıyor, durmadım ben bana koyayım, nasıl ayar veriyorum buna, nasıl ayar veriyorum, karahatsız oldu bana şimdi, tamam mı? Eee, <laughs> sonra? Sonra çıktık mekandan, benim kayalığa gittik bununla. Bu dedi, yalnız ben bakireyim, sadece uyuyacağız falan fingir ayaklarına yattım. <laughs> Kerem dedim lan, o kadar içmişim kafam bir milyon, bir de hayvan gibi hesap ödemişim abi, zaten. Abi, bir şey geldi. O lan boş ver abi, gidelim buradan. Oğlum ne olacak lan, yerim ben bunu. Bak bak şimdi kaç defa yaptım oğlum ben. Kaç defa yaptım bunu sen rahat ol. Abi emin misin? Bak yeme istersen. Gel ben de bir şeyler ötüştürürüz. Lan <laughs> oğlum ne korkak adammışsın lan sen de. Bak şimdi bak. Abi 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 oh, gitme ya. abi abi <gülüyor> <gülüyor> abi. <gülüyor> Ehe be yavrum şuna bak şuna derya bunlar derya. Bayağı tuttun abi baba. abi. Denizi yeminle. <laughs> Dalga geçme lan. Gel. E Bedri Bey Picasso hakkında ne düşünüyorsunuz? Bence Picasso iyiydi de babanı iyi, sağ kanatta oynasa daha iyi yani. Ersun Yanal'da da olacak iş değil. Yani bir Picasso değil yani hiçbir. Nasıl? Oha milletin tuttuğu balıklara bakın ya. Hii, bugün hiç de kazanamayacağız biz. Rahmi Bey istediğiniz gibi saadet zincirini kurduk. Arkadaşını getiren her balığa bin dolar veriyoruz. Güzel. Ben şimdi biraz kamaramaya inip zengin insanların yaptığını yapacağım. Öğretmen emeklisi, mühendis, muhasebeci, işsiz. Ben zenginlerin zengini. Oh. ya <laughs> e, çok sıkıldım be hadi oyun oynayalım. Evet hadi, e, hadi hadi oynayalım hadi oynayalım. Ne oynayacağız? Herkes karısının iç çamaşırının rengini söylesin. Ne biçim oyun lan bu? Baba. Herkes kağıdına ünlü bir isim yazsın. Ve yanındaki arkadaşının alnına yapıştırsın. ya. <laughs> e, yavaş ulan cacık. Herkes alnındaki yazıyı görmeden soğula soğuk kim olduğunu anlamaya çalışacak. Evet ilk sen başla baba. Tamam tamam. Ee, Bülent Kaya baş mıyım? Ya baba bir tane tahmin hakkım var. Bilemezsen kaybediyorsun. Soğudan soğumalısın önce. Ee, peki şey kuyruğumun üstünde zıplayıp şöyle mi konuşuyorum? <laughs> hey iyi or. hadi gel tavşanın bahçesine gidip havuç çalalım. <laughs> evet. Aynısını yaptım baba helal olsun. Laz mıyım? Evet. Ne alaka be? Laz ki. Laz lan, nasıl değil? Adam aklı beyler. Peki Futboldan bir şey anlıyor muyum? Hayır! Hayır. Oğuzhan! Hayır, bilemedin. Bedri Bankamsın. <laughs> salak, elendi, salak. Bir de bana diyordu bilmiyorsun kok, diye. Koko! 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 Koko Canbo! Doktor Albo! Koko Oğuzhan! Eyvah! Zomalili korsanlar! Kesin bu Hububat'lar! Teknenize el koyuyoruz. Ulan Mamadi Denizi'nde ne işiniz var sizin? Radarımız bozuldu. Bir anda kendimizi saray burnunda bulduk. Kapatın radarı ya! Ben hiç bakmıyorum ki zaten. Ne diyorsun lan Erik? Radar bu değil mi oğlum? Ne gerek var? Kimse bakmıyor ki ona. Ya ben arada bakıyorum. Kaleci falan açılıyor ya. İşte aptal o... Aptal aptal konuşmayın. Valla keleşle ağzınıza sıkarım ha. Alın götürün bunları bizim depoya atın çabuk. Sen de komik bir şey söyle de sana geçsin lan. Güzel bir kufil edeceğim ama kime edeyim bilemedim. Hiçbirinizin de suçu yok ki a**ına <laughs> koyayım. Laurhan <laughs> hatırlat da bir ara sağ giydireyim. Peki Müzikle ilgileniyor muyum? Şarkıcı mıyım? Orhan oyun bitti. Ne diyorsun oğlum sen? Baba ne yapacağız? Öldürür ya bunlar bizi. Baba mı? Ne babası ya? <laughs> baba ne yapacağız ya? Valla baba ne? Gödümüzü keser ya bunlar bizim. Düzgün konuş lan babanla. Hıyar mı hıyar? Ya baba bozmasana adam çakozlayacak. Galiba buldum. Neyi? Nasıl kutuacağımızı mı? Tarık Tarcan mıyım? Ha aman ha Tarık Tarcan'sın. Yaşasın kazandım. Yehu işte bu sana da kazandım. Ha Adnan Ay Baba mı? Ulan Tarık Tarcan Adnan Ay Baba mıymış? Vay be hiç de çaktırmıyor ha. bak. Ana delik var lan burada. He, hadi gidelim. Sıkıştım lan burada. Ana, anam ana. Aynı ay, Hande adresinin ay. bağ tuvaletinde pencereye sıkışması gibi oldu. Ay, ay, ay yardım edin. Ay, yardım edin ayol. Ne bakıyorsunuz be salak salak. Onun için mi çağırdınız lan bizi? Abi açtan kedi falan kurtarıyorsunuz ya. Aklıma eksiz geldiniz ne bileyim. Oğlum ne yapacağız biz bunu? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Ben de 40 yıllık itfaiyeciyim. Böyle kase görmedim. ben geçemiyorum ama sen geçebilirsin. En zayıfımız sensin. <laughs> ee geçince ne olacak? Ya, Tarık Tercan'ın suratı eski Mersin otobüslerine benzemiyor mu sizce de? Buldum. Bir tıkınma. Bunlar zaten bizi öldürecekler. Belki de öldürme şeklimizi değiştirsek kurtulabiliriz. Eyvah! S**kerek <laughs> <ş> <laughs> öldürecekler bizi. <laughs> Hayır ya! Bunlar korsan değil mi? Tutsaklarını rampadan aşağı atıp köpek balıklarını yemek mı? İşte biz de o rampadan atmalarını sağlamalıyız. Ulan Marmara Denizi'nde köpek balığı ne arasın? İşte biz de kendi köpek balığımızı kendimiz yaratacağız. Bir tane çakı verin bana. Ar <laughs> ah! Allah! Ne yapıyorsun lan? Çakı verdim. Sen istedin ya. Manyak mıdır ne diyor ya? Neyse, benim şu çakıyı. Ben köpek balığı olacağım. Siz de kovsanlığı kandırıp sizi rampadan aşağı atmalarını sağlayacaksınız. Hadi ben kaçtım. Aşağıda görüşürüz. Şşşt lan! Kapuskalar! Gelin bakayım yukarı. Eyvah! Şimdi bu yedik. <laughs> Vuracaklar bizi vallahi. Merak etme abi. Düşünsene. En kötü ihtimalle öteki tarafta da beraber olacağız. Ne? <laughs> <laughs> Gültekin kuzu. G. U. Z. U. Hmm. Listede gözükmüyorsunuz. Yetersiz sevap bakiyeniz varmış. E, nasıl olur ya? Daha geçen yıl kurban kesmiş Evet ama yoldaki kediye tekme atmışsınız. Ya bilerek yapmadım ki hayvan ayağıma çarptı. Ha ayağınız çarptı. Yoksa kedilerden nefret etmiyorsunuz değil mi? Yok vallahi amirim. Ben kedileri çok severim. E, benim babam da kediydi vallahi. Maalesef beyefendi sizi alamam. Evet sıradaki. Sok da bu alçık Sok al Buyur abicim. Ah be abicim. Çıkın sağ olsun. Gel gel. Üç top çıkara. Üç top çıkara. <laughs> Nerede kaldı bu salaklar? Anam! Ya kurşuna dizilip öldürlerse? Lan! Nasıl ya? Anam sikim! Yaz geldi! Ne işimi alacağım burada? Yaz geldi! Ne işimi burada? Anam! Senin yapacağın plana sokayım Zeki. Bok yoluna gideceğiz lan. Adettendir sorayım. Ölmeden önce son isteği olan var mı? Benim var! Soğan! Soğan verin şuna bir tane. Soğan mı? Lan Orhan senin zihniyetine vurayım. Canım çekti ne yapayım? Sen de başka bir şey iste. Patates iste Gül Tekinciğim. Korsan abicim. Güzel kardeşim. Neden bizi köpek balıklarına yem etmiyorsunuz? Ha? Korsana yakışır bir şekilde öldürseniz de bizi. Tamam. Bize uyar. Bakın lan denize köpek balığı falan var mı? Var abi. Tamam lan öyle olsun. Hazırlayın rampayı. Bir de bana çay demleyin. Sen de komik bir şey söyle. Limon yiyen çocuk videosu. <laughs> Oh, çay da çaymış ha. Neyle yaptınız lan bunu? Cook Plus çaycıyla abi. uyarların teknede bulduk. Güzel. Kullanırız bunu. Şimdi siz aşağı yollayabiliriz. Oley! Öleceğiz lan. <laughs> Allah razı olsun Orsan Bey. Ölürken sevinen mallar olarak tarihe geçeceksiniz yeminle. Baba! Dur! Atlamayın! Şimdi sizi tuttular. Sizi tuttular. Evet, şimdi sırayla rampadan atlıyorsunuz. Hadi bakalım. Aa, bombalama! Yuppi! <laughs> <laughs> Ay vallahi ölüyoruz. Korkudan beyinleri yandı geri zekalıların. <laughs> kurtulduk ulan kurtuldu. Oh çok şükür bu ayda maaşı seçebileceğim. Zeki! Zeki! Yani Bedri gibi Bedri çık oğlum çık. Oğlum dışarı çıksana. Sen mal mısın? Oh, oh, oh. <laughs> Köpek balığı balığına kaçın! <laughs> <laughs> orada mı orada mı? Ne oluyor abi nereye? Be, yüzme yarışımı! Oh, ben de geliyorum, ben de bekle. Oğlum bıraksana şakayı. Sıçacağım şimdi yüzgecine. Ha. Ha, oğlum bir rahat dursana be ya. Allah Allah! Bırak şimdi oyunu. Zeki! Zeki! Bak oğlum seni Bedri Baykam gibi giydirdim diye küstüysen bineyim. Ona göre. Alo! Alo, Zekiye. Baba, baba, ben buradayım baba. Ne, ne, ne? Ana, Zeki'nin ikisi varmış. da Yıldız diyordum bu çocuk sütçüden diye. Bana hiç benzemiyor. Baba, gerçek köpek balığı, o gerçek köpek balığı. Ne? Vallahi ama Allah Allah kaçın, kaçın ulan. Ne? Ah, şu an siz yenmez o balık be. Yarına bir de ruhu olacak. Oh. <laughs> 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 Aferin oğlan abi be. Jackie. Evet Ulan tahmin etmeliydim. Bu ne biçim bir Bayham? Peçetesi bile yok yanında. Ve yarışmanın galibi 45 kilo istabitle Rahmi Koç. Verin bakayım kupayı. <laughs> Efendim bir saniye. Gültekin Kuzu ve ekibi geldiler. Yanlarında da 250 kiloluk bir köpek balığı var. Yarışma kurallarını bir daha bakın isterseniz. Vallahi mı? Bakayım lan. Ha. Allah Allah. Evet ya. <laughs> Alın şu kupayı lan. Nadir görülen bir balığı yakalaması nedeniyle kupayı Gültekin Kuzu ve tayfasına veriyoruz. <laughs> ee, çok çalıştık. Bu kupayı hak ettiğimizi düşünüyorum. Dur lan, dur lan, Biraz da ben dokunayım şuna. Ha. Hocam, beni seviyor musunuz şimdi? Hayır Zeki, hayır. Seni yarın sözlüğe kaldırayım da ne kadar sevmiyorum gör a**a koyayım. Atma lan baba! Sesime gel!